Sevgili seyirciler, aslında hani içerik olarak aynı ama başlık olarak çok farklı bir konuyla karşı karşıyayız. Bugün bu koltukta oturan 22 yıllık aynı yastığa baş koymuş, daha sonrasında anlaşmalı boşanmış eski bir çift. Yan yana olmalarının sebebi Mahmut Bey'in şimdiki hayat arkadaşı Nahide Sıla Hanım'ın kendilerini tekrar ilişki yaşadığını zinayla suçlaması sebebiyle programa katıldılar. Diyorlar ki Şengül Hanım Mahmut'a dava açtı karısı. Sanki benim hala Mahmut'la ilişkim varmış gibi davranıyor. Bu iddiaları kesin bir dille reddediyorum.
Evet.
Siz bu 7 yıllık ilişkide, şimdi Sıla Hanım da telefon hattına bağlanacak. Bu 7 yıllık ilişkide Şengül Hanım'la Sıla Hanım'ın bu muhatap olması, bu tartışmaların çıkması ne kadar süreyi kapsıyor? Ya hep mi vardı yoksa son bir yılda mı, son 5 ayda mı?
Ben muhatap olmuyordum, o kendi kendine bundan kavga
Onu merak ediyorum.
Ya kendisi yoktu zaten.
ediyordu. Ben muhatap olmuyordum. Benim devamlı ismim farklı, çocuklarımın ismi farklı. Küçük görümcemi bunun yüzüne ben asla bak Kaynarca'da oturuyorduk, bütün insanlar bağlanabilir. Benim onunla diyalogum yoktu.
Ya
O evinin içinde. Eşim bunu dedi, çocuklarım bunu dedi, eşim bunu dedi, çocuklarım bunu dedi. Geri döndü benim çocuklarıma, babam bunu dedi, halam bunu dedi. Bizi etti birbirimize düşman. Ben asla ne kapısına gitmişimdir, ne o insanın yüzünü görmüşümdür. O insanı bir kere mahkemeye gidince bu konuları dedim ki bak dedim, ben senin kapıya gelmedim. Ben dedim boşandım, anlaşmalı boşandım. Ben zaten hakkım olanı istesem ben bu insanla zaten alardım.
O yoluna ben yoluma.
Ben evlendikten sonra gidip de onun ziline basıp ben eşya isteyecek bir insan değilim.
Ama şunu da söylüyor. Şengül ilk başta benim destekçimdi. Bu Mahmut'tan aynen tabiri olduğu için Mahmut'tan adam olmaz demişsiniz siz. Bu Mahmut adam değil demişsiniz.
Ya onlar Esra Hanım hep yok.
Bu iddiası doğru mu?
Yok, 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 yok. Bak ben şimdi bağlanınca diyeceğim. Benim çocuğumun dövdüğünü tasdiklayacak, ispatlayacak, mahkemeye kadar gideceğim. Madem ki benim oğlum dövmüş ya, bunların hepsini ispatlayacak bana.
Beni yani oğullarınızdan biri hangisi olduğunu bilmiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Oğlu beni dövdü dedi.
tamam, tespit etsin.
Sizin oğlunuzla, sizinle düşmandı ya oğlunuz, sizinle kavga etti.
Özellikle Muhammed Fırat'ı dedi.
Siz birbirinize vurdunuz çocuklarınızla. O sırada Nahide Hanım da sizin aranızda mıydı?
Şunu yaptı.
Kapıya attı bunu.
Kapıyı beni itti dışarı, kapıyı kapattı.
Benle kavga etti bu, oğlumla değil, oğlum ağlıyor, küçük oğlum.
Anlatın.
Beni kapıyı itti dışarı, çocuklar kapının önündeydi. Büyük yoktu, küçük oğlumdu zaten.
Evet. Küçük oğlunla kavga etti.
Ha, beni itti.
O zaman iddia etti o.
O bana diyor ki baba benim annem böyle bir şey yapmayacağını sen biliyorsun.
Hayır ama büyük oğlumun ismini dedi.
Sen buna niye inanıyorsun falan. O ara o buradaki deminki kıyameti kopardı. Yetişin, kocamı öldürüyorlar dedi. Beni itti dışarı, kapıyı kapattı.
Bu tarafı arıyor, bunun kız
Bak.
Bu arada sizin, şunu merak ediyorum.
kardeşi.
Şimdi Sıla Hanım yayına bağlanana kadar sorayım. Sizin gizli ve aşk dolu yazışmalarınız olduğunu iddia etti.
Kesinlikle Esra Hanım. Üzerimizde Allah var. Bak Allah var. Yalan söylemez.
Bir tane mesaj atmışım. Bunu da herkesin önünde söylüyorum. Sırf bunun gıcıklığını attım. Aşkım diye mesaj atmışım.
Ha.
Bunun benim çocuğuma, hayır ayı değil.
Ne zaman?
Bunu benim çocuğuma keşke bir din yasak olmasaydı. Atılan ses kartlarını
Ses kayıtlarını bir dinleseniz.
Hı hı.
dinleseydiniz.
Hayır ama...
Rahatsız. Benim çocuğum özel bir hastanede profesör doktora mayan olan bir çocuktu ki 15 yıldı benim çocuğumun.
Hı hı.
Babasına dedim ki para iste. Bunu da kadın duymuş. Benim o ses kayıtlarını ne olur bir yasak olmasa benim çocuğuma atılan ses kayıtları, ben de bir anneyim.
Dinlerdik. Siz sırf
Neden o 4 yaşındakine bakmakla yükümlüsün diyor. Benim de hasta çocuğuma bakmakla yükümlü.
bakma çocuklarınıza herkes, bütün anne babalar bakmakla yükümlü. Sorun bu dünyadaki sorumluluk bu.
Neden benim çocuğum babasının kapısına gitmedi, adresini bilmiyor?
Mahmut Bey de çocuklarına bakmak zorunda. Onların askerliğin...
Ama konuştu Mahmut Bey, görüştü, işte bu
Ama
Ha şimdi Şengül'cüm sen bu aşkım yani inatla madem sen beni bahane ediyorsun.
konuma geldik.
Bu inatla bu aşkın mesajını attın diyorsun. Ne zaman attın o mesajı?
Ben onu bu konular çıkmadan önce,
Yakında mı? Peki fotoğraflarını...
Bak bu bana yazdı ki ben artık dayanamıyorum bak. Askere gönderdim her şekilde benim çocuğum. Şişli Etfal Hastanesi'nde kaç kez ameliyat oldum. Bu şahıs benim oğluma ses kayıtları da duruyor. Götürdü çocuğuma. Gel baban telefonu senin yüzünden değişmiş. Sizden konuşmak istemiyor. Sizden nefret ediyor. Siz para için geliyorsunuz. Dedi götürdü babasına gitti farklı söyledi. Orada babayı oğla birbirine saldı. Birbirinden kavga edince bu montunu almış ki ben gidiyorum. Sen oğullarını tut.
Aslında senin de normalde Mahmut'a düşman olman lazım. Ya sen evlendin de sen nasıl çocuğun askerliğine gelmezsin? Hastanede yanında.
Düşman oldum Esra Hanım.
Ha, yani senin de onunla aslında bir
Ben Mahmut'u aklamıyorum.
hiçbir
savaş halinde olman lazım.
Esra Hanım ben çok savaştım.
yerde karşı karşıya gelmedi. Hiç bak.
Ben buna ayrılınca devamlı dedim.
Amcam kızı olmasına rağmen hiçbir yerde karşı karşıya gelmedi.
Bak biz bitti. Biz kendimizi silelim ama
Yani.
Hı hı.
bizim 2 tane reşit çocuğumuz var.
Hı hı.
Bak çocuklarıyım elden bırakma. Ben buna defalarca dedim.
Mesaj var bak. Şengül Hanım dedi ki dürüstçe evet inadına bir aşkın mesajı attım.
Evet sırf sen göreceğin için.
Peki
Ya Esra Hanım.
Bunun telefonundan ailesine küfür edirdi. Bunun telefonundan bize bunun dilinden mesajlar yazıyordu.
Fotoğraf var mı?
Efendim?
fotoğraf yani güzel, özel bir fotoğraf.
Fotoğraf hiçbir özel
Özel iddiası şu, kusura bakmayın ama yatakta bana elimde olan pozları var dedi.
yok. Bir tane resim. Onu da o hareketi göstermiyorum. Görüntülü konuşuyoruz.
Evet.
O resmim. Ha bu hanımefendi benim bindiğim arabaları, babamların arabaları, kardeşimin arabalarını hepsini Mahmut'un diye güzel mahkemeye sunmuş.
Ya görüntülü görüşen eşlen resmi.
Sun, bunların hepsini çıkaracağım.
Sizin malınız sizi bağlar.
Aynen.
Bir hayatta Mahmut'tan bir şey talep edemez.
Yani.
Şimdi Sıla Hanım'a da ekip arkadaşlarımız şu anda ulaşamıyorlar.
Ulaşmaz kaçtı.
Kendisini de buraya davet ediyoruz. Söz hakkını, cevap hakkını kullansın. Onun iddiası sizinkinden bambaşka.
Bir şahidimiz var Esra Hanım.
Mahmut diyor, Mahmut işte Şengül bizim yuvamızı yıktı diyor.
Bizim
O da kendince Mahmut Bey'i aklamaya mı çalışıyor onu anlamadım.
Hı. Bilemedim.
Buyurun.
Bizim bir şahidimiz var. Kendisini arayacak da ekip arkadaşlarımız. Bir onun arasından Allah rızası için.
Peki şahitlere gelmeden önce aslında Sıla Hanım'la bir net bir şekilde karşılıklı
İmam nikahlıları. Evet, evet, evet.
Ben
konuşabilsek şahane olur.
Aynen.
şöyle diyeyim, belki beni duyuyordur buradan. Ben pandemi döneminde hani insanlar ölüyordu, gelemiyordular, gidemiyordular, hastanelere gidilmiyordu, cenaze alınmıyordu.
Evet, öyle bir dönem yaşadık.
Kendisine demişim ki bak benim 2 tane oğlum var, 7 senedir görmüyorum. Ben senin 2 tane çocuğuna bakıyorum, büyütüyorum. Allah şahidi üstümüzde oturan binanın yöneticisi.
Hı hı.
Ben dedim çocuklarımla görüşmek istiyorum.
Şimdi bu arada
Kesinlikle dedi, ya çocukların ya ben.
siz bir seçim yaptınız, Naide'yi seçtiniz.
Yo, bize geldi işte, kavga etti.
Kaldım yine kabullenmedi. Kaldım yine olmadı. 2 gün sonra aynı sorun çıktı.
Anladım. Yarın devam edeceğiz bu konuya. Sıla Maşa'yı da buraya bekliyoruz. Sizi şimdilik uğurluyorum. Yarın görüşmek üzere. Buyurun. Siz de buradan gidebilirsiniz. Buradan gidebilirsiniz.